Selam gençler, ben Altar. Arkadaşlar bugün Car Parking Multiplayer'da nasıl krom araba yapılır onu göstereceğim. Bakın mesela bunu krom yapmamışım. Bu krom. Bu krom. Bu değil. Bazılarını krom yapmadım. Bu krom. Bunu değil. Mesela bu krom. Bu krom. Yok, bu krom değilmiş. Dur. Evet, bakın mesela bu krom. Bu krom. Bu krom. Ben bütün arabalarımı böyle güzel krom yaptım. Ve arkadaşlar bu videoda da hatırlamayı, hatırlatmayı yapayım. Bu arabanın çekilişi var. Çekilişe katılmak istiyorsanız bir önceki shorts videoma bakabilirsiniz. Şimdi nasıl krom araba yapılır onu hemen göstereceğim. Şimdi arkadaşlar benim oyun Türkçe, direkt buradan Türkçe olarak göstereceğim. Dış dizayna giriyorsunuz buradan. Arkadaşlar bakın burada bir yön tuşu var. Yön tuşu dediğim böyle, bunu en yukarıya kaydırın. Sonra istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben şu anda açık mavi yaptım. Sonra ana renkten sağ kaydırıyorsunuz, aynasal. Aynasalı fullleyin. Sonra e, istediğiniz başka bir rengi yapın. Mesela ne bileyim sarı olsun. Sonra yansımaya gelin. Bunu da istediğiniz bir renk yapın. Mesela kırmızı olsun. Ve arabanız hazır. Krom araba böyle yapılıyor. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.